Şu şekilde abi, tamam mı? Köprünün altından. Rakiplerimize çaktırmadan ufak ufak.
Böyle.
Arkadaşlar şu imkansızlığı görüyor musun? Abi o Bulut, ben burada çok iyi gidiyorum.
Sen bayağı gittin.
Ben bitirdim resmen. Birincide böyle çıkamamıştım ha.
Evet sen çıktın ama. Aa şuraya takılıyorum ben sürekli ya.
Evet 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 ben de. İşte bu. Abi bu ne?
Ne denedin?
Bu arada arkadaşlar bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama rakibinize de ağ atabiliyorsunuz ve şöyle bir şey yapıyor bakın. Bak baba ne yaptım onu baba ya. Aa Bulut, ben çok anlamsız bir yere çıkabilirim ha. Bir dakika.
Çık vur abi. Sen istediğini yaparsın şu an.
İki kişi bu. Allah belanı, adam altında. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve inanılmaz güzel, gerçekten yirmi dört saatten fazla düşünüp hazırladığımız bir video ile karşınızdayım. Bu videoda gerçekten bayılacağınız, bazı yerlerde oha yok artık anasını satayım demezseniz, bakın demezseniz gidin anasını satayım. Bak demezseniz var ya, abonelikten çıkın, o kadar abartıyorum. Oha lan bu kadar da olmaz diyeceğiniz şeyler hazırladık harbiden.
Öyle abi. Çok iyi, ben çok sarı, sardı bana.
O yüzden dostlar videoya geçmeden birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve birinci taktikle başlayalım.
Muah.
Şimdi arkadaşlar Spiderman modundayız ve diyelim ki köprüde bir pusu var. Köprüden geçmeyeceğiz. Yani ölmek istemiyoruz. Köprü bildiğiniz gibi şu köprü baş belası bir köprü dostlar.
Aa dur gel bir.
Heh. Ne oldu?
Gel gel gel. Gel bak şimdi. Gel buraya. Vural abi.
Heh.
Köprüde pusu var.
Kendine gel oğlum ya. Bu arada arkadaşlar hepsini bak şunu var ya dostlar, durduk yere Bulut akıl etti. İnanılmaz bu çocuk ya, yemin ederim.
Ben pusucuyum.
Şimdi arkadaşlar diyelim ki köprüde bir pusu var. Biz tabi bu baş belası köprüde ölmek istemiyoruz değil mi? Yapmamız gereken tek şey şu şekilde abi, tamam mı? Köprünün altından. <laughs> Rakiplerimize çaktırmadan ufak ufak. Şu orta şeylere özellikle dikkat ederek.
Aynı ona çarptınız.
Ortadaki ona çarptığınız zaman G G arkadaşlar. Biz otuz kere falan denedik. Şu anda mesela ben galiba çarpıyorum. Çarpmadım. <laughs> Bu şekilde. <laughs> Abi çok güzel değil mi ya?
Aşırı iyi.
Köprünün altından çaktırmadan abi. Tık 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 böyle. Usul usul. Bu arada zaten e, yolun böyle sonunda düşseniz de artık bir şey olmaz. Düşmedim ben hala ama. Çünkü ne derler ona, zaten yolu tamamlamış olacaksın. Yüzerek otuz saatte geçtiğimiz yeri Spiderman gücü sayesinde bakın yirmi otuz yirmi saniyede falan geçtim yani büyük ihtimal.
Bayağı iyi gidiyor.
Birinci taktiğimiz dostlar bu şekildeydi. Elimizde bu şekilde gerçekten efsane şeyler var. Devam. Şimdi arkadaşlar geldik zurnanın zırt dediği yere. Erangel'ın en yüksek tepesi burası bu arada. Hani bundan daha yüksek bir alan yok.
Herhangi bir tepesimizde.
Bir de Bir de Stal burada var, onu da göstereceğiz. Ama buradan bütün Erangel ayaklarımızın altına geçiyor abi.
Abi buna nasıl bir şey?
Hızlı bir şekilde çıkalım. Bu bu arada hani taktiksel olarak savaş anlamında çok işimize yaramayacak bir noktada. Ama ve lakin yine de size göstermek istedik. Sonuçta bu içeriği yapacağımızı söyledik.
Ama niye çıkmayalım?
Hop.
İki.
Ben niye tıkandım şu an bir anda?
Ben de.
Sen de mi tıkandın?
<laughs>
Biraz daha dikkatli basmalıyız.
Ali'ye bir şey anlatıyorum. Yani Bulut'un yaptığına bak. Öldü ve video bitti arkadaşlar. Neyse bunun tepesine zaten hani çok benim yok, çıkıp böyle bakıyorsun, bütün erangel ayağının altında oluyor. Yeni bir oda kurup yeni <laughs> taktiklerden devam edelim dostum.
Ayağım kaydı, ayağım kaydı.
Bravo! Şimdi ise dostlar ikinci taktiğimizdeyiz. Bu taktik inanın ki bomba. Hani böyle ağzınız açık seyredeceğinize inanıyorum ve gerçekten bu taktik bence birer like hak ediyor. Hala like atmadıysanız dostlar biz bu taktiği gösterirken kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Bu arada şöyle bir riskimiz var. Gördüğünüz gibi iki kişiyiz odada. Birimizden biri düşerek ölse yani video iptal, haberiniz olsun. O yüzden çok dikkatli olmalıyız.
Ölenlerimiz
Bulut kafanı kaldır ve yukarı baksana.
Bakıyorum.
Arkadaşlar şu imkansızlığı görüyor musunuz? Biz evet inanmayacaksınız belki ama az sonra buraya çıkacağız. Abi bu nedir böyle ya? Valla bayağı zorlayıcı olacak ama başarabiliyoruz, merak etmeyin. Videodan önce birkaç defa denedik. Tek sıkıntı birimizden birimiz düşersek video bitecek. O yüzden çok dikkatli ol Bulut, tamam mı? Kim daha önce çıkarsa hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar köprüden geçme taktiği, Bulut böyle durduk yere bir anda biz bunu denerken aa abi aslında köprüden altından geçebiliriz falan yaptı.
Kesin çarpılıyor.
Abi Bulut ben burada çok iyi gidiyorum.
Sen bayağı gittin.
Ben bitirdim resmen. Birincide böyle çıkamamıştım ha.
Evet sen çıktın ama.
<laughs> Arkadaşlar taktik bu. Bu şekilde. Bak bak bak. Abi bu ne? <laughs> Direkt çıktım Bulut, çok hızlı çıktım lan.
Bir dakika dur, düşebilirim.
Düş, ben de düşebilirim şu an.
<chuckles>
Çok dikkatli davranıyorum.
Çok riskli.
Lan çok dikkatli davranıyorum ama düşüyorum yine de. Allah kahretsin, yapamayacağım.
Ya. Burada uç kısmı var ya, oraya kafa takılıyor.
Sakın düşme. Evet evet sakın düşme Bulut, dikkat et.
Aa şuraya takılıyorum ben sürekli ya.
Evet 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 ben de. Bir yerden sonra en uca tıklamak lazım Bulut.
Heh tamam geçtim orayı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum Vural. Hadi oğlum Vural. Hadi. Hadi. Başarabilirim ananı satayım. Hadi oğlum. Lan hadi.
<chuckles>
Aç. Ah, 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 ah. Abi çok zor.
Ben gelemem. Ben almadım ama. Lan biz buraya yapmıştık ama.
Arkadaşlar onu satayım. Evet evet bir de sonda takılmıyorduk. Şimdi sonda takıldım bana. Sen de mi sonda takıldın?
Evet. Yok ben yine aynı yerde ortada.
Aa, Allah kahretsin. Çıkabileceği yerde basmadı ya.
Ya şuraya takılma sürekli takıl.
Aa çıksana oyun. Allah tırmanın bozuk. Bir dakika. Hadi. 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 Allah da seni kah- Ali diyor ki şu an ben ne editliyorum?
Allah seni kahretsin.
Oğlum Bulut benim sanırım atla tırmanım bozuk ha. Ben tam ucundan dönüyorum sürekli. Bambaşka bir taktik deneyeceğim şu an. Ah evet, işte bu. İşte bu. Abi bu ne?
Ne denedin?
Bulut en uzak köşesi, yani sen, sen daha yolunu tamamlamamışsın ama galiba.
He, en uzak köşesine tam denedim.
Önündeyim.
Arkadaşlar bakın gerçekten inanılmaz. Bakın inanılmaz. İçinizden oha dediğinizi biliyorum. Lütfen tam olarak şu anda güzel bir like atın ki bu videoya şöyle güzel bir like sayısı gelsin, biz de mutlu olalım. Bu arada arkadaşlar abone olmayan sayısı çok fazla. Bulut çıkana kadar bundan bahsedeyim. Abone olmayı unutuyorsunuz çünkü ben de bunu yapıyorum sevdiğim kanallarda. Tam olarak like atarken ben hatırlatmış olayım. Bir de abonenizi alırsam gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden her birinize kocaman teşekkür ediyorum. Bulut çık artık, sen nasıl çakma Spiderman oldun başımıza?
Gideceğim abi inşallah bugün bir saniye ama.
Ali görüyor musun oğlum, bu nedir ya? Bu nasıl bir yükseklik ya? Arkadaşlar uçak var ya, demin tam dibimizden geçti ve ben bakmıyordum. Yani bildiğiniz bak şuradan geçti, bak şuradan. Aha da bak şuradan. Şöyle kafamızın üzerinden.
Heh. Oh be.
Çıktın mı?
Şükür ama.
<laughs> Seni gidi Spidey.
Gel ortada bir sarılalım ama.
Gel sarılalım ara satayım. Lan aa! Lan elimde ağ yokmuş.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
<laughs> Çıkamayacağımı zannediyorsun.
Çıkarsın abi.
Hehe.
Ben de geliyorum ama.
<laughs> Oğlum ama niye gaza geliyorsun ya?
Adam sen.
Ya sen niye gaza geliyorsun? Allah seni kahretmesin ya. Şimdi ben seni pıt pıtlamaz mıyım?
Ya.
Seni pıt pıtlayacağım.
Ne yapacaksın?
Pıt pıt. Bulut gel yavaş yavaş inelim hadi.
Sıçtı ya.
Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş iniyoruz. Şöyle ikimizden birisi düşerse video biter. O da biter çünkü.
İneriz ya.
O da hakkımız da yok. Bir dakika. Bulut ölürsek video biter yavaş yavaş.
Ölme.
Ben ölmeyeceğim.
Ben buldum taktiği, ben de ölmeyeceğim.
Ben de, ben de buldum, ben de buldum, ben de. Arkadaşlar manyak bir şey değil mi bu ya? Baksanıza. Ölmeden de geri inebiliyorsunuz ya. Çok güzel.
Ananı satayım ölüyordum.
Daha dostlar bir sürü taktiğimiz var. Siz yeter ki güzel bir like sayısı bu videoyu yapın. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa bugün gece saat beş itibariyle Livik'e de geldi.
Çok gerildim ama.
Livik'te de bunlar çıkıyor.
De geldi.
Orada da Spiderman var. Livik'te de birkaç özel yer bulduk ama açıkçası Erangel kadar kurcalamadık. Dünkü videoda ne demiştim? Biz, biz demiştim bununla efsane şeyler yapacağız. O yüzden biz dünden beri oturduk, ne yapalım? Bin artık.
Ya.
Allah kahretsin. Söz verdiğimiz gibi dostlar oturduk, araştırdık, araştırdık, böyle denedik, denedik ve bunları bulduk. Sizler dostlar yapın derseniz Livik içinde inanılmaz yerler buluruz. Bulduk ama birkaç tane çok nadir bulduk, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bir taktiğimiz var ama bu taktik çalışır mı bilmiyorum. Bulut ısrarla ben yapabilirim diyor ve bu bir bonus taktik. Yani bunu saymayın. Bu sadece bir bonus.
Bak.
Havada diyor planör giderken sürekli diyor ağ atarak planörü havada kovalayabilirim.
Alçaktan geç de biraz ölmeyeyim yani.
Tamam. Yüksekten geçen altı alçak sıçarmış. Tam olarak öyle değil diyor. O kadar güzel geleceğim ki sana anlatamam.
<laughs> Tamam gel, ben de ben de çok güzel yapacağım.
Ali seyret. Ali bu gelişi seyret. Ali bu gelişi seyret. Bak şimdi gücü azaltıyorum. Yavaş geçmek amaçlı.
Biraz yüksel amına.
Tamam sen atla. Senin ben ağzına sıçayım ama Bulut. Bu taktiği hem verip ne, ne...
<laughs> Neyi fırlattı? Abi.
Oğlum önümden beyaz bir şey ne yaptın, tükürdün ama. Ben geçerken balgam attı.
Ben yapmadım ama. Aha.
Yani o kadar güzel iki taktikten sonra bunu bunu yaptık ya. Devam et, devam et, devam et. Gel öyle, gel öyle, gel öyle. Aferin. <laughs> Bulut ben yapmıyorum bunu. Arkadaşlar bunu unutun. Bunu <laughs> bonus bile değil bu.
Abi.
Bunu unutun. Böyle bir fikir verip böyle hareketler yapıyor ya. Bu arada arkadaşlar bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama rakibinize de ağ atabiliyorsunuz ve şöyle bir şey yapıyor bakın.
Ben bunu istiyorum.
Bak baba ne yaptım onu baba ya, oo, yürüyemiyor şu an bak.
<chuckles>
Yürümeye çalış Bulut, yürümeye çalış.
O ne ağzım. Yürüyemiyorum ki. <chuckles>
Yürüyemiyorum ama. <laughs> Hani çok iyi değil mi oğlum ya? Baba o da beni yavaşladı arkadaşlar. Bakın bak bak. Shift'e basıyorum falan, yani hızlı gitmeye basıyorum. Ancak bu kadar gidiyor.
Çok iyi ya.
Son tutturan kazanır.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Tamam. Son tutturan ne abi?
Yani şu anda bir kere tutturursam kazanırım. Sen bir kere tutturursan ben kazanırım. Pardon yani tam. Ama oğlum.
Kazandım hadi. Hadi görüşürüz.
Sayılmaz sayılmaz sayılmaz. Tamam bir, bir fight'ta bir kere de.
Nasıl sayılmaz? Tamam.
Ağzını aç. Aa!
<chuckles> Ağzından battın o ne abi?
Nasıl dojladın oğlum?
Lan yiyeceğim.
Aa!
Yemedim oğlum.
Nasıl yemedin?
Oo dodge mu?
Aa!
Kafa atma bana.
Aa!
Dodge'ladım yine.
O. Ya yesene. Ya, ya vurdum. bir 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 bir. iki bir yapıp böyle bitiriyorum. As, asla altında kalmam.
Tamam. Yemedin mi?
Aa yemedim yemedim. Yesem yavaşlarım oğlum.
Doğru. Atmıyor. Sıçtım.
Aa!
Yemedim.
Ya <laughs> iki bir.
Yedim. Ağzına as. Benimki atmıyor. Bozuldu.
Bu, bu size gelsin dostlar.
<chuckles> Bozuldu.
Şimdi arkadaşlar Yiğit'in harman yetiştiği bir yer Nova. Bu Nova'da dostlar bu Spider-Man gücünüz bir şekilde var ve siz buna denk geldiniz ha. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Spider-Man şey evlerin, odaların yanı başından da çıkıyor. Bu arada sadece şey gidip Mylta'dan çıkmıyor, haberiniz olsun. Burada bir vinç var abi.
Sana girsin.
Ben
Buraya çıkıyoruz abi. Buradan şuraya çıkıyoruz. Tamam mı?
ben seni takip ediyorum. Atladım yanlışlıkla. Ananı satayım.
Öldün sen.
Yok yok.
Helal lan. Şimdi arkadaşlar en güvenli olan yer şuradan başlamak. Burasından başlıyoruz abi. Heh, tamam. Buradan buraya çıkıyoruz abi. Ardından dostlar yapmanız gereken...
Buradan da burayaydı.
Kıçına mı?
Buradan burayaydı galiba.
Kıçına mı gidiyoruz?
Bura bayağı iyi ya.
Hop buradan buraya çıkıyoruz dostlar. Zaten abi baksanıza.
Baksana.
Ben buraya çıksam var ya kimseye geçirmem abi.
Bir üstü daha var istersen.
Ama biz yine de en üstüne çıkacağız.
Bak en üstü de var. Tamam.
Hop. Tamam, çok basit bir şey. Abi bu ne? Size bir şey diyeyim mi dostlar? Bu inanılmaz. Bakın arkadaşlar ben şurada olsam bir Allah'ın kulunu ben geçirmem. Gidemezler.
Daha vincin önüne gitmemiştik az önce. Gidelim bari.
Gidemezler abi. Nova'dan gidemezler. Vinci'nin önüne mi? Az önce düşeriz diye risk almayalım dedik. Ama şu anda artık gösterdiğimiz için.
Ha, tamam tutuyormuş. Ben buraya tutmaz sandım da.
Yo, ben tutacağını biliyordum. Zaten burada cover alanı da yok bu arada. Yani ilk gösterdiğimizden çok daha iyi. Ama eğlencesine tabii ki eğlenceli.
Abi tahmin etmez ki adam seni burada. <chuckles> Ne alaka yani?
Hop. Şurası evet. Arkadaşlar işte alan denk gelir vesaire olur. Biz size gösteriyoruz. Ve ayrıca çok güzel. Yani şu açılardan buraları görebilmek gerçekten çok tatlı. Şimdi arkadaşlar geldik zurnunun zırt dediği yere. Militeride dostlar birçok yer var. Bakın şurası var, şurası var. Military bir şekilde oyun burada biterse büyük ihtimalle kendinize zaten çok güzel yerler bulursunuz.
Militer yanıyor.
Ama ve lakin biz en etkileyici olayın, olanı deneyeceğiz tabii ki de. Bakın şurası şurası mesela her yer size avantajlı abi. Şurası şurası Spiderman gücünüz olduğu sürece militeride zaten yersiz kalmazsınız. Ama en önemli şey var ki dostlar, bunun en tepesi, en zirvesine çıkacağız şimdi. Şimdi dostlar bakın burada duruyoruz. Şu en üst sağ köşeye abi.
Atıyoruz şöyle. Şurada aynen. Burada durmamız lazım. Şimdi burası çok riskli. Şunu atıyoruz. Biz bir sonrakinde durabilmek için. Evet. Yani çıkacağımız yerin bir altına atıyoruz dostlar. Şunu da büyük ihtimalle dururum bu arada. Allah duramadım Bulut. Demin durduydum. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Daha duramıyorum. <laughs> Tamam.
Sakin ol.
Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra en üstte hop şöyle yapıyoruz. Oğlum nasıl çıktım Bulut? Ben gelemiyorum. Ananı. Aa, ölüyordum.
Ölme.
Ölmedim ölmedim ölmedim.
Ölme.
Ölmedim ölmedim.
Ölebilirsin hala.
Ölmedim ölmedim. Şimdi buradan buraya dostlar, tamam bak. En baştan göstermek için düştüm size.
At yalanını kimin ananı.
Buradan da dostlar şöyle en köşesine.
Hayır hayır hayır. Hayır. He tamam.
Oğlum böyle işte, niye hayır?
Oraya, oraya da olurmuş. Yok burada şey yok sandım.
Bakın görmüş olduğunuz gibi elektrik direğinin en zirvesi. Yat abi buradan her yer ya. Bu arada sizin ne yapacaksın?
Hayır burada yatmayacaksın. Burada üstü başı çıkarıyorsun böyle. Sonra böyle.
<laughs> Allah senin ne yapmasını, ağzına çaktım. Sana balgam atarım ha. <laughs> Bak, oğlum senin karakterin çok tatlı gözüküyor ya.
<laughs> Yanlışlıkla fırlama da atma.
Gibi baba. Bu arada sizin gibi diğer Spider-Man'ler varsa ve şuralara yavru giden yavru Spider-Man'lerse şuralara çıkan onları da vurursunuz. Gel dikkatlice inelim. Senin taktiği göstereceğim. Arkadaşlar Bulut bir yılan taktiği bu. Aa hayır hayır hayır.
Ağzına
Ha tamam. Tamam ben ben kurtuldum. Sen?
Ben atlamadım.
Sen iyi misin? Ha tamam. Dikkat et eline al bak yine aynı şeyden ölüyordun.
Elimde elimde.
Arkadaşlar diyelim ki yılanlıyoruz ve Spider-Man gücümüz var. Normalde dostlar nasıl kalkıyoruz? Aa, böyle yarım saat kalk, koş bir şey yap, sonra buna bas değil mi? Yapmamız gereken tek şey zıplama tuşuyla A tuşunu aynı anda basmak. Eğer ki dostlar sıra sıra basarsanız olmuyor. Bakın şöyle bir şey oluyor. Yani yine de yavaş oluyor. Ama zıplama tuşuyla A atma tuşunu aynı anda basarsanız izle. Bu ne abi?
Lap diye kalk.
<laughs> Mesela bak buraya attım bunu tam ve gidemiyorum.
Selamünaleyküm.
Cover'a geçmem lazım. Zıplama tuşu ve şey. Hop cover'dayım. Şimdi dostlar ee, öyle ufak tefek çok fazla yer var. Mesela Pochinki'de kiliseye çıkmalısınız. Köprünün başındaysanız o fener var ya, solda her zaman durduğumuz fener. Onun en tepesine çıkmalısınız. Bunlar herkesin yapabileceği ya da böyle mesela bir, bir dur bir dur. Bir tane ağ atarak böyle çıkabileceği yerleri biz göstermek istemiyoruz bu videoda. Ama size söylemiş olalım yani. Kiliselerin üstü, efendim söyleyeyim böyle popüler yerlerde zaten üstler var. Bunları zaten tahmin edebileceğiniz oluyor. Onları göstermiyoruz. Dediğim gibi dostlar bir saat önce Livi'ye de geldi bu güncelleme. Hızlı bir şekilde oraya bakacağız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın Livik'teyiz ve Spider-Man'imiz yine burada da var abi, hareketlerini falan yapıyor. Burada dostlar bir Spider-Man'in fightladığı base yok. Yani My Little'daki gibi bir muhabbet yok. Burada olayımız evlerden buluyoruz abi. Burada yani birçok evde var. Özellikle bakın e, küçük e, böyle compoundlarda değil de e, şehirlerin evlerinde çıkıyor. Onu da söyleyelim. Şu Misteğin fight'ından kurtulmamız lazım önce. Silah.
Ben de düştüm.
Silah. Silahımı aldım.
Bandajım var.
Silahımı aldım.
Ben de aldım. S K S.
Bakıyorum. Gözlerime bakacak delikanlı arıyorum. Aa bizim bina. Bir şey diyeyim mi?
Bizim bina mı?
Bizim bina var. Evet evet. Aa şey yan taraf var. Kapı sende. Kapı sende. Yan tarafı vuracağım. Aha.
Bir tane bot vurdum. Ama oğlum adam şurada yatıyor var ya. Ne oluyor? Öyle mi?
Hı hı.
Hadi gel inelim. Allah belanı, ölüyordum Bulut.
<laughs> Kim attı onu abi?
Adam atıyor. Bandaj sarıyorum.
Nereden attı abi?
Bilmiyorum.
Zaten sana bırak.
Arkadaşlar bakın böyle ev kenarlarında bilmeyenler varsa abi bunu kırıyorsunuz.
Aa adam Spiderman.
Bu arada şey helal.
Vurdum.
Bu arada arkadaşlar burada sıçrama parası verdi.
Adam çatı uçuyordu ama.
Bakın bu sıçrama parası da etkinlikte işe yarıyor. Bizim binamızda pusan var değil mi hala bir de?
<laughs> Evet evet.
Aa Bulut, ben çok anlamsız bir yere çıkabilirim ha. Şuraya çıkıp vurayım mı?
İstediğin her yere gidersin abi.
Bir dakika.
Çık vur abi. Sen istediğini yaparsın şu anda abi zaten.
Vuracağım bir dakika. Aa bizim binaya girdi bir tanesi, gördüm, Allah kahretsin.
Lan! <laughs>
Aa bizim binaya geldi Bulut. Şey, üzerinde yüzde bu Royal Pass seti var.
Ben atladım. <laughs>
Fark ettim. Arkadaşlar setimi çıkartacağım çünkü burada görünebilirim.
Tek de ama.
Arkamdaki binada iki kişi, önümde iki kişi.
Ananı satayım.
Oğlum orası var, bilmiyor musun onu?
Senin ağzına sıçtım ya.
Vuracağım bunu. Lan dur artık. Oy çok güzel vurdum. Şimdi bunları vuracağım. Bunları örümcek ağ... Aa dur. Baba. <laughs> Çok saçma bu. Arkadaşlar bakın da anası diyeyim, misleni alır almaz taktik göstermeden taktik gösterdim yanlışlıkla. Bu burada benim silahlarım çok kötü ya. Aa, baba baba birini daha görüyorum. Ulan bir dakika, onu da çatısına çıkarım. <laughs> Bir dakika.
Çıkma artık milletin çatısına al.
Bir dakika beni görme. İki kişi bu. Allah belanı, adam altımda. <laughs> Çok saçma bir şey yaptım.
Çıktın lan.
Adam, adam beni gördü ama bunu adamın penceresinin önünden yukarı çıktım anlamsızca böyle. Bu arada arkadaşlar Livik'te şey var sadece, bakın şu direkler var ya. Bu direkler arkadaşlar bütün büyük şehirlerin ve küçük compoundların yanında var. Bu direklerin kenarına çıkıyoruz. Yani sadece orayı bulabildik. Orayı gösterecektik, bir stay fight'ı bitmiyor. Oha! Ne yaptılar sana?
Pusuyorlar çok pis.
Çok pis pusu var değil mi? Şu çatıya geçip yok mu bunları vurmam?
Var bu arada. Ama pusuyorlar yani.
Bak şimdi.
Ha kutuyu görmemiştim.
Bak şimdi onları çok, çok hazırlıksız yakalayacağım onları. Kutu görmemişler harbiden, Spiderman kutusu var içeride.
Ha. Hı.
Gel bebeğim gel. Allah kahretsin.
Tespit etti.
Ama bu ne?
<laughs>
Adam tam kalktığım sürede şey yapıyor ya. Beni gördü değil mi o? Gördü.
Tespit etti seni.
Bomba çekti bir de. Ağzına sıçtım. <laughs> Ya oğlum canım yok bir de.
Nasıl bir pusuculuk ama.
Lan çık artık, ne uğraştırdın?
Ha.
Hehe. Oğlum Bulut'un intikamı lan. Yatın lan aşağı. Yat.
Oy abi sen kanımı yerde bırakmadın ya.
Oğlum senin kanını yerde bırakır mıyım ben hiç düşün bakayım.
Beni pusuculara yar etmedin abi.
<laughs> Seni pusuculara yar etmem kardeşim. Bu kadar da istenmez ki bir maç kardeşim. Al anasını satayım, bu kadar basit yani. Burada alana bırakacağım kendimi. Arkadaşlar bakın, hatta göstereyim ben ya, dur. Şurası ama ya bir şey diyeyim mi, yetmeyecek sağlık eşyam ama. Arkadaşlar şu direk var ya, bu gördüğünüz direk yemin ederim ben dedikten sonra fark edeceksiniz. Her yerde var. Doğru değil mi Bulut? iki yüz metre arayla var abi, tamam mı?
Çok yerde var.
Bunların tepesine çıkabiliyoruz. Ya tepesine dediğim tam kenarına oturuyoruz ve gerçekten hani iki üç rakibimizi indirmekte faydalı olabilir ve takımımız için işte info toplayabiliriz. Çok basit abi, geliyorsun böyle, tamam mı? Alıyorsun ağ atıcını. Şunun şu kenarına basıyorsun. Bu zaten seni direkt burada bırakıyor bak. Gördün mü? Buradan abi takılıyorsun sonra. Bir üste de çıkabilirsin tabii ki. Ben şimdi burada artık öleyim.
Ya zorlarsa en üste bile çıkar.
Evet. Arkadaşlar güncelleme bildiğiniz gibi dün geldi ve biz elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Yani bu süre zarfında kusurumuz olduysa hak vereceğinizi düşünüyorum. Şimdiden affola. Bulut da gerçekten bu şey için gerçekten çok kafa yordu. Kardeşim teşekkür ediyorum burada olduğun için.
Rica.
İyi ki buradaydınız dostlar. Bir sonraki videoda yarın tekrardan görüşmek. Ha bu arada bugünün ikinci videosu Gas Station Simulator, haberiniz olsun. Videodan çıkmadan birer like.
Gas station mı?
<laughs> İnternet Simulator iki.
<laughs> Ne gas station amına?
Bu videodan üç dört saat sonra yayınlanacak. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki buradaydınız. Videodan çıkmadan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kaç defa kendinize çok iyi bakın dedim. Bakın artık. Bay bay.